Yaptı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dynamike'ımı 35 rütbe yapacağım. Dynamike 33 rütbe zaten kolay yani. Bizim için daha ne ki? Yanımda da Baran var. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Pro Games açıklamada.
Arkadaşlar benim bir de hesabımı göster. Ben şu ana var ya istesem kaç 2 4 5 tanesini 35 rütbe yapabilirim.
Şöyle. Ben hadi hazır ver bakalım.
Hatta 5 tanesini. Dur ben PM'e girmiyorum.
O da Pim'in 35 rütbe yapacağız. Sözde video fikriydi.
Evet yapmayacağım ya da.
Ben arada sırada hani ilk 3 gün video atamıyorum ya.
Aga burada şey alma.
O zaman video fikri bulamıyorum.
Sen burada şey alma aga. Dynamike alınır mı burada?
Ne yapayım, savaş topumu mu açayım? Tehlike atmam. Alınır bence yani ben.
Arama arasında tehlikeli. Oğlum tehlikeli lan.
Kanka bir dakika hazır verme. Ezan okunuyor. Bekle. Bir dakika.
Ezan mı okunuyor?
Hı. Baksana. Forum Dunul.
Hazır ver.
Aga ben de hesabımı şöyle tanıtayım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Hadi hazır ver kanka.
Gelmedim ben arkadaşlar. Gel.
Sus lan. Kanka oyuna gir. Neden?
Etkinliğin süresi dolmuş. Sen etkinliğe şey bir de basla.
Aa, doğru. Çok güzel oldu kanka yine. Lan neden?
Ya çık çık bir daha gir.
Arkadaşlar bir dakika.
Ver. Bir çift yap. Beni çağır.
Bir dakika. Neden böyle oldu?
Hı. Öyle olmuş.
Arkadaşlar birazcık saçma oldu.
Hileli olduğu için. İki yük bende.
Ama hangisini alacak? Ama arkadaşlarımız da biliyor gördüm. Ay ben
Hakikaten ha. Hep de böyle oluyor. Videodan önce hiçbir şey olmuyor. Videodan sonra ne oluyorsa videodan sonra oluyor.
Aynen öyle. Ay.
Vay. Öldü mü lan o?
Öldü. Ne sandın?
Benim sayemde.
Kanka dur. Lan oğlum kapıyı yedim. Oğlum seni yerim lan. Hayır
Nasıl ki?
Allah ne verdiyse her şeyi götürüyorum.
Hayır.
Burada. Hayır efendim. Evet, ilk maçımızı kazandık vallahi.
Onu ben aldım değil mi?
Ben aldım. Neyi?
Hayır o şeyi.
Dynamike direkt 35 rütbe oldu arkadaşlar.
Dynamite'ı.
<laughs>
Tam başka bir şey yap.
Şimdi ise Gale yapacağım. Bence Gale burada güzel gider.
Yok güzel. Sen onu alacaksan ben Dynamite'ı.
Aynen. Kan video değil mi haberin olsun ha.
Tamam.
Rüzgar bana vur diyor. <laughs>
<laughs>
Dynamike'ı mı alacağım?
Hangisi alayım önce bunda da bu.
Tekte valla Dynamike 35 rütbe yaptım.
Ya kolay.
Bence biraz daha oynayacağım. Baran'ın şu an şarjıyla uğraşıyoruz arkadaşlar.
Sen hazır ver. Hazır ver sen. Hemen.
Hadi. Bence güzel bir video olur yani. Neyse gençler videoyu durduracağım. Yeniden ulti arkadaşlar bilerekten.
Yok. Belki ben oynayacağım.
Belki ben alacağım sana. Arkadaşlar o yüzden
Arkadaşlar Dynamite için oynayamıyor.
kanka ben de %100 sıkıştım. İnternetim kaçıyor.
Hmm.
Hemen kadar. Ha önüne at, önüne at, önüne at. Şelaleden kaç.
O.
Önüne at.
Aa gitmedi. Dur.
%100 kapıyı.
Aa üstü ama bak üstü. Ama gitmiyor ki adam şey yani ikide bir önüme aklıma geçiyor ya onun için olmuyor.
Aa,
Bu uzaklaştırsana. Tamam bütün çıkartıyor.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Evet.
Birazdan video durduracağım şimdi.
Ya ben Dynamite olduğumu unuttum.
Bir dakika direkt ben geliyorum. Arkadaşlar geldim arkadaşlar. Kanka.
<laughs>
<laughs> He, hayırdır? Hayırdır sen hayırdır.
Ben aldım ama.
<laughs> Şöyle şöyle arkadaşlar.
<laughs>
Uy, misin koçum? 34 mutlu oldu. Aa, video çok uzun.
<laughs> Başka yok mu?
Başka en son Mortis var kanka.
Tam Mortis'e kas ondan sonra o diğer videoda.
Kanka Bibi kasayım. Hatta Mike'ı kasak. Mike.
Oğlum hayır Mike'ı ben kasacağım.
Sen mi? O zaman Crow'u kasak.
O Crow bence burada gitmez.
Hatta Bibi'yi kasak.
Oğlum Bibi hiç burada gitmez.
Sen benim gibi oynamadığın için konuşmamam.
Bence Mortis'i kasacaktın ama o diğer videoda yine gösteririz.
Kanka o diğer video fikri olacak. Arkadaşlar 35 devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben <coughs>
<laughs> Kanala hiç like gelmiyor arkadaşlar.
o kadar izlen.
Yani videoyu
Bir keresinde bir video kaç bin en çok izlenmişti?
benim bir videom 70 like gelmiyor. Abone olmuyorlar.
İzlemeyin o zaman. Kanka Piper var. Gel geliyor. Şaka yaptım. Bir şey olmaz ya.
Show some respect.
Tahmin etmiştim ben ya. 1540 oldu.
Üçümü yapalım mı?
Bak. Ama video şu anda 7 dakika oldu. 3 dakikaya yapmamız gerek.
10 dakika yapar bitiririz.
Kanka video 17 dakika olmuş. Sadece
7. Ay 10 dakika.
I'm a cool cat.
Gelmeyin abi. Abi. Gelin oğlum gelin. <laughs> Lan yanlış bak bak. Şurada bir tane adam gördüm ki. Adam mısınız lan?
Evet adamlara bir geliyorlar. Bir 10 yüklü.
Biz 9 hop biliyoruz.
Böyle adamlar.
Man, the man. Hayırdır, hayırdır, hayırdır ne?
Ben olma.
Hayırdır abi, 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 abi.
Ben öldüm. Öldüm ben. Abi öldüm.
Abi biliyorsun
Abi. Aga ne yapayım ben? Ben Dynamike senin gibi iyi oynayamıyorum ki.
Tamam ben öldürdüm artık. Tabii oğlum. <laughs>
<laughs> Şimdi ne sandın?
Bence 1675 güzel oynuyorum.
Ben şu an 21 rütbe yaptım lan 2 dakikada.
Hadi bakalım.
17.000 kupa oldum arkadaşlar. Keşke bu videosunu çekseydim.
Oynadım mı? Oldu mu?
He.
Oldu.
<laughs>
Aramızda çok kupa var.
Bir sessizlik oluştu.
Mr. Bat wants to play.
Fark edersen güzel oynuyorsun. Tabii başka adam oynarsa seni döverim.
You made a big mistake.
Şu an
Hı.
Ama bu arada bence bir 9 yapabilirim. Hop. Öldürür müyüm?
Oo, adam.
Ha? Sen al.
Almıyorum ben. Almıyorum. He, yine.
Kanka al.
Almıyorum.
Bu da böyle bir çocuk işte.
Lan ulti atacaktım yanlış.
Bana bana gel, bana bana gel.
Aa, ultiyi sana atsam ne yaparsın?
Ne yaparsan?
Ultiyi sana atarsam. Öleceğim deme.
Lan! Daha canım fark ettim.
Lan tövbe, ben sana bakıyordum. Allah peki geldik lan.
Allah'ım. Vallahi ya.
Ogo üçümüz de dördümüz aynı anda öldük ha.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar daha çok iyi bir şeyimiz oldu.
Ben hareket yaptım lan. İkisini aynı anda yaptım.
Ama ben aynı anda. Hayır. Helal. Hayır.
Şimdi.
You made a
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Ya nereden biliyorum bu kadar şey.
Like atmayı, abone olmayı hiç unutmuyorsunuz.
Bugünlük bu kadar değil. Burada 2000 kupa yapacağım.
Ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Bir maç.
160.
Bir maç.
Evet. Bu maçta birinci olursak.
Ama bunu da kazanacağız.
Ha sen oradaki ikili al. Ya da ben alayım. Ya da sen al.
Ben daha olursam
Bir dakika.
Ağzım
Arkadaşlar daha yenikten geldim.
Arkadaşlar.
Jeneratörüydü galiba ya.
Evet, evet. Sabah akşam onları izleyeceğiz. Tabii
Anam. Arkadaşlar öleceğim.
Ne istiyorsun? Kimi öldürürüm? Bana bir isim ver.
Hepsini.
Karakter.
Hepsini.
Şey misin?
Kanka. Videonu küfür etmeye hakkın yok senin.
Ay. Şerefsiz olsun.
Deme, istemiyorum videom bu. Bu benim kendi videom, anladın mı?
Ama
Hayır.
öldüm. Ama artık
Ya aga be.
sen ne dedin?
Ben bu videoda yapacağım. Kafayı taktım.
Ya kaç kaldı?
Arkadaşlar ben bir yer atıp geliyorum. Arkadaşlar ben kupa kasacağım.
Arkadaşlar oynama.
Neden ben başlattım? Yenikten geliyorum. Arkadaşlar geldim. Son 30 kupa kaldı. Ben de o şeyleri kayda almam gerekiyordu. Çünkü çok güzel oynadım. Arkadaş var mı?
Hey, show some respect. You made a big mistake. Chew on this.
Uy! Son anda. Allah kapıyı kurtulduk. Satmayacağım ya. Hiç satmadım çünkü şeyde. Ya birkaç defa sattım var galiba ama. 110 gibi. Sen buradan be kanka. Hop, bilerek yanlış çekmedim. Hayır. Ne demek ölmedi o ya? Oğlum ben bunu yüzü öldüreceğim. Evet be. Vallahi 2000 kupa yaptım. 2130 yaptım hatta. Ne 2000 kupası? Bibi'yi de o kadar fazla şey yapmıyordum. Sevmiyorum ben Mortis'e kafayı takmıştım ama neyse arkadaşlar, video birazcık uzun sürdü. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada daha yeni kastığım arkadaşım vardı. O dışarı indi, ben de dışarı çıkacağım şimdi. O yüzden acele ettim. Görüşürüz, bay bay. Onun da kanalını linke koymayayım. Unuttum çünkü nasıl koyacağını. Pro Games, abone olmayı unutmayın.